Şii İslam'da Mehdi inancı sıradan bir dini beklentinin ötesindedir. Bu inanç yüzyıllar boyunca siyasi kırılmalarla, teolojik tartışmalarla ve halk inançlarıyla şekillenmiş, zamanla derin bir eskatolojik doktrine dönüşmüştür. Bu videoda Şii geleneğinde Mehdi'nin nasıl konumlandırıldığını, El-Kaim, Gaybet ve Raj'a kavramlarının kökenini ve bu inancın tarih boyunca nasıl evrildiğini birlikte inceleyeceğiz. El-Kaim, zamanın sonunda yükselen. Şii inancında Mehdi çoğunlukla El-Kaim yani kalkacak olan sıfatıyla anılır. Bu isim Mehdi'nin tiranlığa ve adaletsizliğe karşı kıyam ettiğine işaret eder. Ona yüklenen bu rol sadece dini değil, aynı zamanda siyasi bir yükselişi, toplumsal bir dirilişi simgeler. Gaybet, ilahi iradeyle saklanan imam. Şii mezheplerinde Mehdi inancı, onun yeryüzünden kaybolduğu fakat ölmediği inancıyla bütünleşmiştir. Bu gizlenme yani gaybet sadece fiziksel bir yok oluş değil, aynı zamanda ilahi iradenin bir sonucu olarak yorumlanır. 12 imamcılara göre Mehdi'nin hayatı Allah tarafından olağanüstü biçimde uzatılmıştır. Bu dönemde o, insanların gözlerinden gizlenmiş ama hala dünyadadır. Raj'a, dönüş ve intikam. Gaybet kavramına sıkı sıkıya bağlı bir diğer kavramsa Raja'dır. Bu, geçmişte yaşamış bazı Şii imamların, özellikle Kerbela'da şehit edilen Hüseyin İbni Ali'nin, zalimlerinden intikam almak üzere dünyaya döneceklerine dair bir inançtır. Bu düşünce Şii topluluklar için hem bir teselli hem de geleceğe dair bir umut olarak varlığını sürdürmüştür. Tarihsel süreçte gaybet inancı. İmam Mehdi'nin kayboluşu 874 yılında 11. İmam Hasan el-Askeri'nin ölümünden sonra resmi olarak ilan edilse de bu tür inançların çok daha önceden, hatta 7. yüzyıla kadar uzandığı bilinmektedir. Bu dönemde farklı Şii gruplar gaybet fikrini kendi önderleri üzerinden geliştirmiştir. Örneğin, Keysaniler İbnül Hanefiye'nin ölmediğini ve Medine yakınlarında saklandığını ileri sürdüler. Vakıfiler, 7. İmam Musa el-Kazım'ın ölü olmadığını ve gaybette olduğunu savundular. Bu inançların Arap yerleşimciler ve Iraklı Müslüman topluluklar aracılığıyla yayılmış olması muhtemeldir. 12 İmamcı doktrinin kurumsallaşması 4. yüzyıla, miladi 10. yüzyıla gelindiğinde 12 imamcılar arasında gaybet inancı iyice kurumsallaştı. İbrahim el-Kummi, Yakup el-Kuleyni ve İbn Babaveyh gibi önemli alimler bu doktrini sistematik şekilde yazıya döktü. Zamanla gelenekçi anlatımdan rasyonel açıklamalara geçiş yaşandı. Mehdi'nin gaybette olduğu fikri sadece bir inanç değil, teolojik bir sistem haline geldi.
Sünni kaynaklarla temas ve destek.
Zamanla bazı Sünni alimler de bu görüşe destek verdi. Örneğin Şafii gelenekçisi Muhammed bin Yusuf el-Genci, 12 imamcıların Mehdi inancını benimsedi. Hatta bazı Sufi çevrelerinde de Mehdi'nin 12. imam olduğu görüşü destek buldu. Mısırlı Sufi Eşşarani bu konuda örnek verilebilecek isimlerden biridir.
Fatimi yorumu ve Kaim'e odaklanma.
Fatimi halifeliği öncesinde Mehdi ve Kaim terimleri eş anlamlı kullanılsa da, 10. yüzyıldan itibaren Fatimi alimleri ilk halife Abdallah el-Mehdi Billah'ın bu kehanetleri gerçekleştirdiğini savundu. Böylece literatürde Mehdi kelimesi yerine sadece Kaim kullanılmaya başlandı.
Zeydi mezhebinde marjinalleşen Mehdi inancı. Zeydi mezhebinde ise imamların insanüstü nitelikleri olmadığı düşünülür. Bu nedenle Mehdi'ye dair beklentiler oldukça sınırlıdır. Fakat Yemen'deki bazı uç gruplar, örneğin Hüseyniler, bu görüşün dışına çıkarak belirli imamların ölümünü inkar etmiş ve dönüşünü beklemişlerdir.
Görüldüğü gibi Şii İslam'da Mehdi inancı sadece dini değil, aynı zamanda tarihsel, siyasal ve toplumsal boyutları olan çok katmanlı bir inançtır. Yüzlerce yıldır farklı mezheplerin, alimlerin ve halk hareketlerinin şekillendirdiği bu inanç sistemi bugün bile güncelliğini koruyor. Yeni videolarda bu kavramların günümüzle bağlantılarını da ele alacağız. Abone olmayı ve bu derinlikli analizlere destek vermeyi unutmayın.